Kendileri sarayda yaşadıkları için halkın pasta yediğini zannediyorlar. Yani
Tabiyet, tabiyetçi zihin, zihniyetle bir şey olmaz
yani
Abi Suriyeli bizim kardeşimiz olabilir, Müslüman ülke olabilir.
diye.
Biz kucak açmış olabiliriz ama senin halkın açsa bırakacaksın Suriyeli'yi. Tavuk olmuş yirmi milyon ya.
Vatandaşın gerçek gündemini soruyoruz da sizin gündeminiz neydi acaba?
Hayat kavgası, yani geçinmek. Bizim gündemimiz bu, başka bir gündemimiz yok. Yani şu anda insanın bir şey yapabilmesi için ekonomisinin düzgün olması lazım.
baştakiler yapacak.
Yani ekonomi olmadan hiçbir şey olmuyor. Para olmadan bir şey yapamıyorsunuz yani. Ülke bu şekilde. İnsanlar bu şekilde şimdi. Herkes bu şekilde yani.
Peki hükümetten beklediğiniz bir atılım, bir hamle var mıydı?
Biraz para az harcasınlar. Yani e, burunlarını olmadık yere sokmasınlar. Yani nasıl bizim eskiden bir büyüklerin tabiri var. Hani e, ayranı yok içmeye atla gider çeşmeye lafı vardır yani. Biraz ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım.
Erken seçim olacak mı olmayacak mı? Sizin görüşünüzü alacaktım.
Vallahi şu anda yani erken seçim olsa da durumların düzeleceğini düşünmüyoruz biz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Ali Babacan'ın veya diğer siyasilerin Tayyip Erdoğan'a karşı bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Yani e, kemiksiz yüzde otuz beşi var Tayyip Erdoğan'ın. Tek başına yani. Yanındaki kadro ne kadar alır ne kadar almaz bilmiyorum. Ya da ondan ayrılanlar ne kadar onu etkiler, onu seçim gösterir de şu anda erken seçim demek cinayet demek yani şu ortamda.
Yani sizce olmamalı.
E, yani zaten para yok. Ben öyle düşünüyorum. Hani yastık altında falan paralar varsa onu bilemem de yani. Şu anda para yok. Çünkü savaşıyoruz yani biz. Ülke olarak her tarafta savaştayız yani. Onu göz ardı etmemek lazım. Şu anda seçim demek cinayet demek yani. İyice zam demek, iyice enflasyon demek. Gene bizim sırtımıza binecek. Ha biz razı mıyız? Olmak zorundayız şu anda. Yapabilecek bir şey yok yani.
Seçime
Ya toplumsal bir kavga mı çıkaralım yani? Aya ayağa mı kalkalım, ayaklanalım mı yani? Hükümet bunları düşünmesi lazım biraz.
şimdi seçime girilir her türlü de şu anda bir seçime girilirse dolar daha çok yükselecek. Şu anda Ekonomi Bakanımız Sayın Albayrak bizim dolarla işimiz yok diyor. Kendisinin zaten dolarla işi olmaz. Kendisi her şeyi bedava, parayla işi olmaz daha doğrusu adamın. Şimdi e, piyasaya çıkıp da bir bebek mamasının dolarla beraber yükseldiğini bilmez o. Her şey ayağına gider onların. Ama vatandaş ben e, şu anda bir telefonun ekranını değiştirdim. E, bana iki ay önce yüz elli milyon dediler değiştireceğiz. Değiştirme imkanım yoktu. Telefon bugün iyice kırıldı. Bak bunu bugün değiştirdim. Yeni bir saat önce.
dört yüz elli lira. Yani bu ne demek biliyor musun? Bir ayda adama sordum ben niye bu kadar fırladı? Abi do- dolar yükseliyor diyor. Şimdi e, bunları ilk önce bir ekonomi düzelsinler. E, ondan sonra vatandaşın halini bir görseler. Gerçi görmüyorlar. E, kendileri sarayda yaşadıkları için halkın pasta yediğini zannediyorlar. E, şimdi erken seçim bizim için değişen bir şey yok. Hani çok affedersiniz bir e, ağır bir tabir olacak ama e, eşeğe altın semer vursan yine eşektir. Bize farklı bir şey gelse de biz bu akılla, bu mantıkla hiçbir yere varamayız.
Yani tab tabiyet, tabiyetçi zihin, zihniyetle bir şey olmaz.
Yani yani bizde yük aynı yük
Yani vatandaş vatandaşın düşünmesi lazım. Yani herkes ev geçindiriyor değil mi? Yani herkesin biraz ekonomiden bilgisi vardır. Biz dolara endeksli bir ülkeyiz. Uluslararası anlaşmalarla dışarıdaki etrafımızdaki bütün ülkelere bağlıyız yani. Üstüne üstlük borcumuz var. Faiz ödüyoruz. Yani çok etkileyen faktörler var. Hepsinin bir anda düzülme, düzelmesini beklemek zaten hayal. Yeni gelecek bir birinin de bunu düzeltebilmesi ütopya gibi geliyor bana yani. Yani bir yerlerden para yağması lazım bize. İşte define mi bulacağız? An-
yani gele, gelen
Onu da denediler zaten ama
anlayan anlar yani. He.
gelen
Yok
olmadı.
gelen kaynakları da sattığımız için şu anda bir yerde bir beklentimiz yok.
yani
Yani erken seçim olsa şu anda hangi parti gelirse gelsin bugün intihar eder.
durumu düzeltemez yani.
İntihar eder. Yani adam intihar eder. Çünkü e, ülkenin ekonomisi göz önünde, borçlar göz önünde. Evet I M F'den para almadık ama farklı yerlerde daha çok I M F'den daha fazla borcumuz var. Bunu şimdi kime söylerseniz söyleyin. Bizim e, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ben iktidarla Müslüman olmadım. Ben iktidardan önce de Müslümandım, halen de Müslümanım. Dili, dini kullanarak çok iyi milleti e, şey yaptılar. Hipnoze ettiler daha doğrusu öyle de diyeyim size. Namaz kılsın tamamdır. Önemli değil, çalabilir. Namaz kılsın ülkeyi batırsın sorun değil. Namaz kılsın ülkeyi savaşa da sokabilir, önemli değil. Bizim için önemli olan namazdır, niyazdır. Sanki hiç kimse evinde namaz kılmıyor, niyaz kılmıyor. Kimse Allah'ını bilmiyor, kimse dinini bilmiyor. Ee, iktidardan başka hiç kimse Müslüman değil. Herhangi A partisi kafirdir, B partisi kafirdir. Onlara oy vermeyen e, cennete gitmeyecek. Yani biz bunlarla uğraştığımız müddetçe bizim dolar da yükselecek, savaşa da gireceğiz, krizde yaşayacağız ve daha beter durumlara da geleceğiz. İlk önce kafayı toparlamamız lazım. Hani Hazreti Ömer'in çok güzel bir sözü vardır. Dinini bilmeyen yaşadığını din zanneder. Biz bugün aynı bugündeyiz. Yani millet şu anda yaşadığını din biliyor.
Yani sadece biz bir yere odaklanmışız, hipnoze olmuşuz. Bakalım gidişatımız, sonumuz hayrola.
Ya millet düşünmüyor yani kısacası. Biz düşünen bir toplum değiliz yani.
Gençler aç abi, gençler aç. Gençler gerçekten aç. Bak biz çalışmıyoruz. Fabrika açsın. Türkiye'nin otuz iki tane şeker fabrikası var. Hepsini satmış. Bu gençler ne yapsın?
Köprü yapmış. Köprü yapmış bize. Köprü yapmış.
Köprü yapacak mecbur abi. Bu devlet başkanıysa yapacak bunu.
Köprüde geçecek arabamız yok. Köprüde geçecek arabamız yok. Tünel yapmış. Ya ben tünelin daha nerede olduğunu bile bilmiyorum. Ya bana tünel lazım değil. Ha şart mıdır? Şarttır ama bugünün şartların bugünün şartları için şart değil. Sen köprü yapmış, şehir hastanesi yaptı. Bütün hastaneler boş. Bak şu anda bütün hastaneler boş ve hiçbir işe de yaramıyor. Şehir hastanesi yapmış bize, bütün şeyleri oraya toplamış. kırk yıla kadar gelirler hep o tarafa gidiyor.
Ya konuşulacak çok şey var.
Yani
Mesela havaalanını yaptırdığı üç tane şirket. Koca şirketler. Belki bizim haddimiz değil konuşmak abalar, a, abilerimizi de yani. İflas gösterip Türk Hava Kurumu'na, Türk Hava Yolları'na bütün borçları aktardılar. Türk Hava Yolları hepsinin hissesini aldı borçlarıyla beraber. Yani komple zarar olan bir proje.
Abi zararını bırak, zararını bırak.
İmaj,
Sokağa çıkma yasağı yaptılar değil mi? Sokağa çıkma yasağına gittiler, her yere beş buçuk kez altyapıyı döşediler. Baz istasyonlarını kurdular. İnsanları yönetmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar.
ya bir ay, bir ay biz bu maskeyi kullanamadık. Bir ay ben maske bulamadım. Bir ay evimden çıkamadım maske yüzünden.
Ama elin Afrikalısına yardım ediyor. Elin Afrikalısında sana ne ya? Senin milletine bak, milletin aç.
imaj, imaj, imaj.
Makina gönderiyor. Ne yapacaksın sen elin makinasını? Sen gençlerine iş tan. İş yok abi ya. Çalışmıyoruz ya. Millet işçi çıkartıyor. Piyasa bitik. Gerçekten bitik yani.
Şu anda piyasada Suriyeli'den, Afganistan'dan ee, ve bir de o zenciler var ya, nereli olduklarını bilmiyorum.
Afrika.
Sudan, Somali'den getiriyor.
Dolu burada. Yani onlar bizden daha lüks yaşıyor burada. Ben kendimi Türkiye'de yabancı hissediyorum.
Tabii yaşıyor.
Adamın gittiği yerlere gidemiyorum. Ya Suriyeli tamam, kucak aç Suriyeli'ye de ama bütün bütçemizi onlara yedirme.
Yedirme tabii. Yedirmesini bırak.
Bütün bütçemizi ona yedirme.
Adam geçmiş kafede nargile içiyor. Bu adam niye içemiyor? Bu adam niye içemiyor? Senin paran yok.
E, param yok.
Ailesini, çoluğunu, çocuğunu ayda bir kere yemeğe götüremiyor bu adam. Taksiye binemiyor ya.
Ya o adamların vergisi algısı yok yani sonuçta. Biz şimdi eskiden iki üç tane vergi ödüyorduk dükkan açınca.
Adam dükkan açıyor. Dük- Abi adam dükkan açıyor.
Şimdi kırk tane vergi ödüyor. Yok bilmem ne vergisi bilmem adını bile bilmiyoruz yani vergilerin gelip gelip ya
Adam dükkan açıyor, vergi vermiyor hemşerim. Adam dükkan açıyor. Sen dükkan aç.
Or oralar ayrı mes meseleler yani.
Sen dükkan aç. Senden milyonlarca para alıyor ya. Sen bana avantaj vereceksin diyor.
Evet.
Yoksa sana yol yok diyor. Ama elin Suriyelisi beş kuruş para vermiyor. Bir de devletten para alıyor.
Ya konuşmaktan da çekiniyoruz yani. Şimdi konuşuyoruz da soruyorsunuz diye.
Tamam abi, Suriyeli bizim kardeşimiz olabilir. Müslüman ülke olabilir. Biz kucak açmış olabiliriz. Ama senin halkın açsa bırakacaksın Suriyeli'yi. Suriyelinin senin sana ne faydası var? Savaş çıksa Suriyeli mi? Suriyeli adam olsa memleketinden kaçıp Türkiye'ye gelmez.
Yanlış mıyım?
Şimdi bizim en büyük sıkıntımız nedir biliyor musun? Derdimizi anlatamıyoruz. Derdimizi anlatacak Allah'tan başka kimseyi bulamıyoruz. Ee, Süleyman Demirel, bak bu ülke Süleyman Demirel'i çok arar.
Anlamıyorlar zaten, derdimizi anlamıyorlar.
Hani bir kesimimiz dinsiz derdi çok arar.
Mason dediler, ne dediler.
Ecevit'i, Ecevit'i çok arar. Bak ben namazında niyazında bir insanım ha. Ben bunları söylerken yani şey değilim. Ee, Ecevit'i bu millet çok arar. Yazar kasa attılar adamın kafasına, kimseyi tutuklamadılar. Süleyman Demirel'e dediler ki biz bir adamı yakaladık sana küfür etti diye. Dedi biz ona dokunmuşuz ki onu incitmişiz ki küfür etmiştir bize.
Öyle böyle.
Bugün biz derdimizi anlatıyoruz çekine çekine. E ne, alıp götürüyorlar adamı.
Alıp götürüyorlar abi. Yani hakaret diyor, Cumhurbaşkanı'na hakaret.
Derdini anlatamıyorsun. Acım diyemiyorsun.
Eyvallah.
Şunu yap.
Biz hani hakaretten yana değiliz de eleştirel. Şimdi Albayrak diye bir adam var. Tayyip Erdoğan'ın finansörü bu adam.
Finansörü hazinesini açtı adam, hazinesinden beş kuruş parası yok.
Şimdi bu adam devlet terbiyesinden nasibini almış bir insan değil. İstediği kadar bilgisi olsun yani. Yani uluslararası bir toplantıda sen Cumhurbaşkanı'nın yanında ayak ayak üstüne atacak bir ahlaka sahipsin. Çekil kardeşim oradan. Ekonomi bilmiyorsun. Yani şu hale bak.
Tabii.
Define aramayla para gelmez. Üretim yapacaksın. Bu memlekette üretim bitirdiler.
Tabii.
Define aramayla da sanki define.
G D O'lu tohumları getirdiler, koydular tarlalarda, bir sene sonra ürün alamıyorsun. Hayvancılık bitti. Adam yem parasıyla süt parasını karşılamıyor. Bir sürü hayvanını sattı, kapattı. Bir sürü çiftlik kapandı yani. Bir sürü millet kepenk kapattı. Yani biraz böyle halkın içine inecekler. Diyecek kardeşim ne diyorsunuz ya, siz bir ne diyorsunuz? Yani biz size soralım, belki siz bizden akıllısınızdır demesi lazım yani.
Ya bırak adam. Adam çiftçiyi bitirmiş. Adam evinde et yiyemiyor ya. Bırak eti, tavuk yiyemiyor, tavuk.
Benim benim
Tavuk olmuş yirmi milyon ya.
benim iki yüz dönüm arazim var.
Konuşsana hemşerim, spiker.
<laughs>
Konuş.
Ya her şey yeme içme endeksi değil de arkadaş siyas- siyaset böyle e, nasıl söyleyeyim, keskin dille yapılacak bir şey değil bu ortamda.
Benim
Yani Rusya'nın Akdeniz'e inme projelerini biliyorsunuz. Amerika'nın dünya lideri olma muhabbetini biliyorsunuz. Çin'in zaten süper güç oldu. Adamlar dünyaya hükmetme. Yani herkesin bir projesi var. Sen kalkıp burada bir hareket yaptığın zaman o adamların tepkisini düzgün ölçmen lazım. Adam sana bir ambargo koyuyor, hop bakmışsın enflasyon bilmem ne zıpladı gitti, zam oldu yani.
Bittin ya, bittin ya adam.
Kardeşim biraz dilini tut, biraz halini tut.
vallahi
Gel hemşerim gel sen de.
Keskin dilli olma, keskin halli olma. Bu milleti biraz düşün yani.
Kanal kanal.
Senin yaptığın hareketin semeresini bu millet çekiyor yani.
Ege sekiz kanalı. Gel.
Ondan sonra seçimde yüzde otuz aldığın zaman deme niye yüzde otuz aldım yani. Sen öyle davran, biz sana yüzde yüz verelim yani.
şimdi bir one minute'le biz bu duruma geldik. Adam çok iyi tutturdu.
Ha şimdi bir de one minute meselesi yani, geriden gelelim de çözüm çözüm süreçleri bilmem hepsini konuşmak lazım da yani
One minute'ten bu yana artık e işte one minute'ten sonra millet artık tamam bizim adamımız budur.
yeri yeri değil. Sokak ortasında konuşulacak şeyler değil yani. Ama sizin sayenizde o taraflara belki gider. Hani biz ulaşamıyoruz çünkü sesimizi duymuyorlar.
Bizim de niyetimiz o yönde yani.
Çözüm süreci otuz sene bu millete silah çekmiş bir örgüt değil mi? P K K terör örgütü. Bir çözüm süreci yaptık. Dedik ki işte iyi görünelim adamlara veya altında yatan sebepleri tam olarak bilemeyiz tabii. Onlar daha iyi bilirler de. O çözüm sürecinde Abdullah Öcalan'la görüşmeler oldu. Doğu halkına, Kürt halkına iyi görünmeler oldu. Hani sırf oy toplayıp iktidara gelelim diye. Biz eşek değiliz yani, görüyoruz bunları. Adamlar Doçka mevzileri açtılar. Mayın döşediler. beş bin tane insan öldü orada. Asker, polis, vatandaş.
Tabii.
beş bin kişi. Yani bir hareketin bedelini beş bin kişi ödedi. Ne iyi niyetle, iyi, bazen cehennemin taşları iyi niyet taşlarıdır yani. İyi niyetle cehenneme götürür adamı o taşlar. Akıllı olmak, akıllı hareket etmek lazım yani. Biraz danışsa, kabadayılık yapmasa. Öyle ya, bu millet daha kabadayı yani.
Ya yapsın, yapsın. Masaya vurdu mu sesini getirsin. Cumhurbaş Cumhurbaşkanı bizim Cumhurbaşkanımız hemşerim.
Tamam kardeşim yapsın. One minute dedik değil mi?
Tamam da şimdi
Davos'ta one minute dedik. Bütün Arap aleminin...
Şu anda bak Allah var. Allah var. Cumhurbaşkanı bak şimdi Kılıçdaroğlu olsun, Bahçeli olsun. Zaten Kılıçdaroğlu olaydı memleket gittiydi. Allah'tan Tayyip'in biraz bak Tayyip Cumhurbaşkanımızın masaya vurdu mu ses geliyor ama halka aç.
Kardeş bak ses geliyor eyvallah.
ses gelmesi önemli değil. Bu,
Ses
Halka şu
burada
gelmesi, imajı düzeltirsin.
adamın cebinde para olacak, şu adamın cebinde para olacak, benim cebimde para olacak.
One minute dedik. Davos'ta Davos'u terk etti değil mi?
Olacak abi.
şimdi ha- hayır olmayacak.
Ondan sonra ne oldu?
O olmayacak. Masaya vurdu mu
Bizim adamlarımızın intikamını biz nasıl aldık? Kurtlar Vadisi Filistin yaptık ya. Filmle intikam aldık biz yani.
Buyur. Buyur.
Yani böyle bir komedi yok.
o ekonomi başkanı Ba- Ali Babacan'dı. Adam e, o konuda bilgili bir insandı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'dü. Evet, tüm e, yönetim onun elinde olmasa bile onun birçok payı vardı.
İzle. Çek hemşerim çek. Elin zencisi Afrikalısı nasıl geziyor?
Bülent Arınç vardı.
Çek. Çek abi çek çek.
Ondan sonra e, şey vardı, e, Ahmet Davutoğlu.
Kov kov gel bir gel. Gel bir lan. Korkma lan.
Bu adamlar varken Türkiye'nin durumu iyiydi. Şimdi aile partisi, aile hükümeti olunca e, gelirler hep aileye gidince Türkiye ülke bu duruma düştü.
Abla gelin konuşun. Derdiniz varsa konuşun gel. Ya ya.
Yani e, Ekonomi Bakanı e, Berat Albayrak'ı koy- koyarsanız adam şu anda dolar, biz dolarla maaş almıyoruz ama e, bir sene önce do- a- maaşınla aldığın doları şimdi alamıyorsun.
Gel gel. Gel lan gel korkma.
Şimdi düşünsene, dolar şu anda sekiz lira.
Ya ben evlendiğim zaman çeyrek altın yetmiş üç liraydı.
Bak.
Şimdi sekiz yüz lira.
Buyur.
on on bir sene oldu yani.
Buyur.
O, yani acayip bir şey.
Yani yok biz
Yani neden o zaman yetmiş üç liraydı? Niye bu zaman da yetmiş üç lira değil? Ne oldu da ne oldu da sekiz yüz lira oldu yani?
yani ya
Neyi yanlış yaptık?
Ya hemşerim diyorum ki tavuk yirmi milyon olmuş ya. Millet et yemiyor. Bırak et yemeyi yirmi.
Şimdi savaş açıyoruz.
dolar.
Alabiliyor musun abi evine bir tavuk?
Osmanlı'nın yıkılma sebebi Trablusgarp Savaşı'dır değil mi? Temel yani ta, çok tarih bilmiyorum da iki üç tane savaşa soktular Osmanlı'yı.
Ben saz çalayım saz. Ben kaçıyorum. Hemşerim ben şunu söyleyeyim gidiyorum. İnsanlarımız aç. İnsanlarımızın cebinde para yok. Bu gençlere destek çıksın. Para varsa kendi milti, kendi oğlunun gemisi olsun. Bak.
Recep Tayyip Cumhurbaşkanımız o gemi olsun ya, kredi vermiş.
Gemicikler.
Versin. Bize de versin. Bizim de cebimizde para olsun. Elin Afrikalısı iPhone X kullanıyor, ben kullanıyorum, şuna bak. Niye? Ben istemem mi iPhone X kullanmasını? İstemem mi hemşerim? Yani baksana bak, ben telefon kullandığımız telefona bak. Çalışmıyoruz. Bitik. Çalışıyor ne abi?
Çalışmıyoruz, iş yok.
He?
İş yok, güç, güç yok.
İş çalışıyor ne abi? Bu adam perişan olmuş. Berbere gidemiyor. Berber olmuş otuz lira. Berber olmuş otuz lira. Allah'tan kardeşim kuaförde saçımı bedavaya kestirdim. Bak adamın sakalına otuz milyon olmuş. Şapka takıyor utangancından. Yapmayın abi, bu halka bakın. Zengin zengin, fakir fakir. Öyle olmasın, eşitlik olsun. Zengin gidiyor, zoka balıklar hakkı keyfi yapıyor. E bu adam niye zoka balıklar hakkı keyfi yapamıyor?
Biz rakı içmeyiz.
Alkol içmedi. Bu adam niye bir Aspava'da ailesini, çoluğunu, çocuğunu götürüp bir yemek yediremiyor? Ayda bir kere götürüyor. Niye adam üç kere götürmesin? Elin Afrikalısı Türkiye'mize geliyor, para yiyor. Çatır çatır çatır. Bir de devlet veriyor buna para. Aç mısınız? İş var mı? Güç var mı?
Var baba, biz çalışıyoruz.
Ya var da hemşerim. Piyasa bitik değil mi?
Ya
Hakkında çalışabiliyor musun bu dünyada, Türkiye'de?
ya bitik de.
Konuş, çevir. Hakkını söyle, konuş.
Ya bitik de ister istemez çalışıyoruz yani şu an yapacak bir şey yok.
Memnun musun şu andaki hayatından?
Ya memnun değiliz de yapacak bir şey yok.
Halk aç hemşerim. Bu adam tok dese bile aç. Niye aç?
Yapacak bir şey yok.
Hakkını alamıyor, emeğini alamıyor.
Dur var ya bro.
Üç bir daha kırmancı bir iş. Bu adam hakkını alamıyor hemşerim. Gençler aç, fabrika yok. otuz iki tane şeker fabrikamız var diyor. Satmış ya. Bir Etimesgut'taki fabrika kalmış. Elin İsraillisi geliyor, çat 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 parayı veriyor, alıyor. Biz niye alamıyoruz abi? Bizim niye bir arabamız yok? Bizim niye bir iş imkanımız yok? Yanlış mıyım?
Haklı adam yani. Şimdi adam
Yanlış mıyım? Konuş lan.
Araba mevzusu. İkinci eller otuz bin liralık araba altmış yetmiş bin liraya çıktı.
Bak.
Mesela ufaktan bir Clio diyeyim.
Böyle böyle böyle.
Renault Clio mesela. Ya her şeye zam yapmak zorundasın. Çünkü para yok. Parayı nereye harcıyoruz? Parayı savaşa harcıyoruz kardeşim. Bunun başka bir açıklaması yok yani.